Hiç düşündünüz mü? Her gün yürüdüğümüz kaldırımların nasıl aşılması zor bir engel haline geldiğini? Antalya gibi bir şehirde denize girebilmek ne kadar zor olabilir ki? Çölyak hastaları için glutensiz bir yaşamın zorluğunu, özel gereksinimli çocukların nasıl sosyalleşebileceğini hiç düşündünüz mü? Biz düşündük. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak planlı, kurallı ve kimlikte bir kent oluşturmak hedefiyle sürdürdüğümüz çalışmalarımızda engelli bireylerimizi de unutmadık. Engellilere hizmet sunan sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelerek talep ve önerileri dinledik, ortak akılla çözüm ürettik. Tüm engelleri kaldıramasak da engelli vatandaşlarımızın hayatlarını daha kolay hale getirebilecek çözümler üretiyoruz. Erişilebilir Antalya, engelsiz yaşam için projelerimizle engellilerimizin yanında yer almaya devam ediyoruz.
Engelleri birlikte aşacağız.